Arkadaşlar merhaba. Ve kızlarımız bugün cezalı. Dışarı salmayacağız. Sebebi diğer kümese geçişler olmuş buradan. Bahçeyi ayıran fileden geçişler yapmışlar. Orayı yapacağız. Ondan sonra tekrardan bunları salmaya başlayacağız. Şuradan yumurtalarını toplamaya başlayayım. Dur bakayım kızım. Maşallah. Durun bakayım kızlar. Kenara. Yat kızım yat. Piş, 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 piş. Çekil bakayım. Evet arkadaşlar. Burası genelde. Ne yapıyorsun kız? Şşt. Ne yapıyorsun? He?
<laughs> Şuna bakın. Oo. Sinirlenmiş ablamız. Oyun istiyor. Yalnız arkadaşlar, gagaları fena bunların. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Hoşça kalın.